Öldü zannedilen eski eşinizi zorla alıkoyduğunuz emniyet güçlerince tespit edildi. Bu durum Kuzey Tekinoğlu'nun iddialarının da gerçek olduğunu ortaya koyuyor.
Kuzey Tekinoğlu'nun hiçbir şey bildiği yok.
Nüfus kayıtlarına göre de Şermin Koflu ölü gözüküyor Ferhat Bey. Siz resmi makamları da yanıltmışsınız. Nasıl açıklayacaksınız bu durumu?
Ben de birkaç ay öncesine kadar öldü diye biliyordum. Yani evrak düzenlemeyle benim bir ilgim yok. Ölüm haberini alınca mahvolmuştum. Savcı Bey, ben karımı çok seviyorum. Şermin benim her şeyimdi. Ben hapisteyken bir mektupla ayrıldı benden. Çıkınca da boşandık. Ama ben ondan vazgeçemeyeceğimi anladım. Geri dönmesi için yalvardım ona.
Boşanmakla benden kurtulabileceğinizi mi zannettin ha? Yanına bırakır mıyım lan ben seni? Ha? Bana bak! Yüzüme bak! Öldü gitti o Cemil. Benim eliminle derken yalvardı. Ayaklarıma kapandı. Hüngür hüngür ağladı senin o kahraman sevgilin.
Beni de öldür.
Can çekişti ayaklarımın dibinde. Altına etti ölürken.
Çek vur, öldür beni de.
Yo. Sen öyle kolay kolay kurtulamazsın benden. Sen her gün öleceksin. Sonra birden aniden pencereye doğru koştu. Nasıl oldu anlamadan aşağıya attık ya. Çiftliğe gidiyoruz. Kimseye görünmeden çıkarın şunu.
Abi!
Şermin! Bana dönmemek için canına kıydı. Ölümü seçti. Nasıl yaptın Şermin? Aşkım. Nasıl yaptın bunu? Tanem. Aşkım. Şermin. Şermin.
Dokunma bana. Dokunma.
Ambulans geliyor.
Kadın öldü. Ona göre. Herkes öldü bilecek.
Kendimi kaybetmiştim acıdan. Beni de hastaneye kaldırmışlar. Günlerce kendime gelemedim. Cenazesine bile gidemedim. O adam kaldırdı dediler.
Oğlum ne anlatıyor lan bu serseri bir saattir içeride?
Pislikleri o kadar çok ki herifin. Anlat anlat bitmiyor işte.
Sen ortalığa çıktın mı sürüngen? Lan bana bak, bu sefer sen bile Ferhat'ı kurtaramayacaksın. Duydun mu beni?
Muhatap olmayın hiç. Gelin böyle.
Allah'ın cezası.
Acaba Simay mı verdi kadına senin telefonunu?
Ne diyorsun lan sen? Simay'la Ferhat beraber geldiler sabah.
E bu kadın nasıl buldu, nasıl aradı seni o zaman? Hayır yatalak diyorsun. Vücudunun hiçbirini kıpırdatamıyor diyorsun. Kesin Ferhat'ın kalesinde bir çatlak var. Biri onu sırtından vuruyor. Ama kim? Ne oldu?
Bir şey oldu yok ya. Gözaltına alınacakmış. Diğer adamların da ifadesi tamamlanacakmış işte. O süreye kadar da içeride kalacakmış.
Ondan sonra zaten tamamen içeride.
Tabii lan. Ondan sonra kurtuluşu yok net. <laughs> Bir de var ya içeride ne martavallar sıkmış bir duysan acırsın. <laughs>
Şimdi ne yapalım? Burada yapacak bir şeyin kalmadı. Hastaneye mi gideceğiz kadının yanına?
Hah. Çıkmış bu. Dur lan dur, şu manzarayı seyredip öyle gidelim dur.
Siz çiftliğe gideceksiniz.
Bir de...
Ya bir dakika memur bey bunu niye Memur bey bunu niye serbest bıraktınız? Bu bununla işbirliği yapıyor.
Uğraşma benimle. Uğraşma yeter. Bırak artık peşimi.
Ne diyorsun lan sen? Bir dakika tamam bir dakika dur. Ne diyorsun sen?
Yeter bana yaptıkların. Sakın beni takip edeyim deme. Eğer peşimden gelirsen bu sefer mahvederim seni.
Lan bana bak şov yapma basket buradan yürü.
Yeter artık düş yakamdan. Bu sefer içeri attırırım seni. Bu sefer kesin içeri attırırım.
Lan bana bak. Bak, bak seni gebertirim ha.
Dur lan.
Seni seviyorum.
Allah belanızı versin lan sizin. Allah belanızı versin lan sizin.